Gayrı meşru yolla kazanılan kazançtan zekat vermek gerekir mi?
Şimdi gayrimeşru olarak elde edilen kazanç o kişinin malı değildir. Zekat neyin karşılığı olarak verilir? Kişinin sahip olduğu mal, zenginlik, varlıklılık karşılığı verilir. Haram yolla kazanılan bir mal, ister bu kumardan gelsin, ister faiz olsun, ister çalsın, hırsızlık olsun. Bu malı elinde tutan kişinin kendi mülkü değil, başkasının mülküdür. Dolayısıyla kişi o mala sahip olmadığı için kendisinin onu kullanması caiz olmadığı gibi ona zekat da gerekmez. Ama şunu diyoruz, zekat gerekmez. Niye? Çünkü onun tamamını elden çıkarması lazım. Yani hatta şöyle bir kural var fıkıhta. Sebilül malil habisi et-tasadduku. Yani haram yoldan kazanılan malın sarf şekli tasadduktur. Onun tamamını vermektir. Dolayısıyla bir kimse herhangi bir şekilde eline dinimizin meşru görmediği bir yolla mal eline geçerse o malın tamamını fakire vermesi lazım. Kurtulmak için ondan. Kullanması zaten haramdır. Ha, öbür taraftan o malı elde etmek için yaptığı iş de haramdır. Ama onun haram oluşu o malı ona helal kılmaz. Dolayısıyla o malın tamamını kendisi zaten fakire vereceği için bir de ayrıca onun için zekat gerekmez. Zekatın farz olması için tam mülk olacak ve üzerinden bir sene geçecek, nisap miktarı olacak. Burada mülk olmadığı için zekat gerekmez.